Okullar 31 Ağustos'ta açılacak. Yeni eğitim ve öğretim yılı koronavirüs tedbirleriyle başlayacak. Hem öğrenciler hem öğretmenler hem de çalışanlar için yeni kurallar var. Eğitim ve öğretimde yeni dönemi konuğumuzla konuşacağız. Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Pehlivanoğlu. NTV yayına çok teşekkür ederiz şimdiden.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi 31 Ağustos olarak açıklandı tarih. Tabii dinamik bir süreç. Mutlaka bakılacaktır bu koronavirüs salgınında veri sayılarına, vaka sayılarına. Ancak şimdi herkesin aklındaki soru 31 Ağustos'ta açılacak mı, açılmayacak mı? Veliler çünkü endişeli, birçok soru işareti var onlarda. Ne düşünüyorsunuz bu noktada?
Yani ben şahsen 31 Ağustos'ta açılacağını düşünüyorum. Çünkü artık bir normalleşme sürecine girdik. Ve bu normalleşme süreciyle ilgili de önümüzde 2 aylık daha bir zaman var. Eğer zaten 31 Ağustos'ta ikinci veya üçüncü dalga gibi Covid ile ilgili sorunlarla karşılaşırsak bu sadece okullarla alakalı değil, bütün yaşamımızla ilgili bazı etkileri olacaktır. Ama burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız daha önce açıklamıştı. 31 Ağustos'tan sonra, yani 31 Ağustos'ta okullar açılacak ama 3 haftalık bir telafi süreci olacak. Telafi zorunlu olacağı için o 3 haftalık süreçte telafi süreci olacak. Ondan sonraki eksik kalanlar için ise telafinin devam edeceğidir. Yani normalde okulların yeni döneme başlama süreci tahmin ediyorum, yanlış hatırlamıyorsam 21 Eylül gibi olacak.
Yani normalde alıştığımız düzeyde 21 Eylül'de yeni döneme başlayacağız ama öncesinde dediğiniz gibi telafi süreci var. Onu da soracağım çünkü orada da çok akılda sorular var. Ama yeni döneme okullarına fiziki olarak ne kadar hazır onu sorarak bu sohbeti sürdürmek isterim. Evet, bir takım kurallar var. Maske, mesafe zaten artık hayatın da bir parçası oldu. Ama okullarda işte sınıfta belli sayıda öğrenci olacak, öğrenciler çapraz oturacak. Nasıl yapılacak? Bu kapasiteye sahip mi okullarımız?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim, tabii sadece Türkiye değil, dünyanın bütün ülkelerinde UNESCO bunları yayınlıyor. Çeşitli senaryolar üzerine çalışmalar var. Yani Covid'in etki derecesine göre bu senaryolarda değişiklikler kesinlikle olacaktır. Tabii burada bir de K12 ile, yani lise sona kadarla üniversiteyi birbirinden ayırmamız gerekiyor. K12 ile ilgili, yani 31 Ağustos'ta eğitim öğretime başlayacak yapıyla ilgili baktığınız zaman bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir bunlar? Milli Eğitim Bakanlığı'nın standartları var. Bugün itibariyle okul öncesinde öğrenci başına 1,5 metrekare, Lise sona kadar olan diğer kademelerde ise 1,2 metrekare öğrenci başınadır. Sağlık Bakanlığı'nın önerisi ise bugün için bu önerisi ise 4 metrekaredir. Tahmin ediyorum bakanlığımız bu fiziki şartlarla ilgili çalışmaları gerçekleştiriyordur. Ya biliyorsunuz ikili öğretim oranı da var Türkiye'de. Belli sayıda okulumuzda da ikili öğretim devam ediyor. Ya belli okullarda ikili öğretime geçmek mecburiyetinde olacaktır. Ya da bazı düzenlemeler yapacaktır. Çünkü bu süreçte yeni fiziki mekanlar yaratmamız mümkün değil. Hatta doğal olarak büyük şehirlerde 1,2 metrekarenin altına düşen yapılar da var. Birincisi bu. İkincisi, Milli Eğitim Bakanlığı noktasında dikkat etmemiz gereken bir şey var. Personel ihtiyacı olacaktır. Biz bunu bakanlığımıza da Türk Eğitim Derneği olarak ilettik ve malzeme ihtiyacı olacaktır. Dolayısıyla bir bütçe ihtiyacı olacaktır. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nda belli kademelerde temizlik görevlileri bile okul aile birliği faaliyetlerinden, gelirlerinden karşılanıyor. Bu yanlış bir şey değil. Yani devlet her şeyi karşılayabilecek manasında bunu söylemiyorum. Ama reel olarak bu böyle olduğu için okullara bir kaynak ihtiyacı olacaktır. Ve temizliği sağlamak için de yani siz hijyen malzemelerini koyabilirsiniz, ateş ölçerleri koyabilirsiniz ama bunu da gerçekleştirecek bir personel ihtiyacınız olacaktır. Bununla ilgili de altyapı çalışmalarının yapılması gerekiyor ve okullara da belli bir kaynak ayrılması gerekiyor. Evet, maske meselesi, dezenfektan meselesi, bunlar rahatlıkla halledilebilecek şeyler. Okulların belli süreçlerde tekrar dezenfektasyon sürecinden geçirilmeleri de halledilebilir. Çünkü bunlar belli şirketlere verilip bakanlığın rahatlıkla yaptırabileceği konular. Burada tabii sosyal mesafe meselesi sıkıntılı. Yani bırakın çocukları bir tarafa koyalım ki bunu üniversite sınavında ve liseye geçiş sınavında gördük. Büyükler bile sosyal mesafeye yeterli ilgiyi, dikkati gösteremiyorlar ve göstermiyorlar. Umuyorum ki bu süreçte aslında taşıyıcı riski olan, yaşamsal riski düşük olan gençlerimizin biraz daha dikkatli olmasını sağlamaya çalışmalıyız. Ama burada çok umutlu muyum? Yani sosyal mesafeye birebir okullarda çocuklar uyar mı? Çok kolay değil çünkü onlar da birbirlerini özlediler. Arkadaşlarıyla bir araya gelmeyi özlediler. Belli bir disiplin içerisinde bunu götürmeye çalışacağız eğitim sektöründe. Ama bütün bunların yanında da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Çeşitli senaryolar hala önümüzde duruyor. Umuyorum ki 2 ay içerisinde bu ortadan kalkacaktır. Yüksek öğretime geldiğiniz zaman o da Eylül'ün içerisinde açılması gerekiyor normalde dönemlerin. Eylül'ün sonuna doğru açılması gerekiyor. Sosyal mesafeye uymak mümkün değil. Çünkü gerçekten amfilerimiz çok kalabalık, sınıflarımız çok kalabalık. Tahmin ediyorum ki Yükseköğretim Kurumumuzda dünyada yapıldığı gibi bir karma model üzerinde çalışıyorlardır. Yani eğer sosyal mesafeye uymamız gerekirse yükseköğretimde, milli eğitimde belli bir sayıda sabahçı öğrenciyle bunu belki gerçekleştirebiliriz ama yükseköğretimde bu mümkün değil. Dünyada şöyle çalışmalar var. Örneğin bir grup bir günü evinde canlı olarak izliyor. İkinci grup ise dersi sınıftan izliyor. Senkron bir şekilde takip ediyor. Böyle dönüşümlü karma modeller var. YÖK de zaten belli bir noktaya kadar uzaktan eğitimle bunun, uzaktan öğretim, bu bir eğitim değil, altını çizmek istiyorum. Uzaktan öğretimle bu modelin devam edebileceğiyle ilgili yazılarını üniversitelere yolladı.
Şimdi tabii bu eğitimde yeni dönemde elbette okul, öğretmen, yöneticiler hepsine sorumluluk yüklenmiş. Bununla birlikte velilere de bir sorumluluk yüklüyor Milli Eğitim Bakanlığı. Hatta rehberde şöyle ifade edilmiş. Veliler ateş, öksürük, burun akıntısı, solunum sıkıntısı, ishal şikayeti olması durumunda, aile içinde de bu belirtilere rastlanması halinde veya COVID-19 tanısı alan kişi bulunması durumunda çocuklarını okula getirmeyeceklerine ve durumu okul yönetimine bildireceklerine ilişkin bir taahhütname imzalıyorlar. Tamam, bir taahhütnamenin altına imza atıyorlar ama bunun kontrolü nasıl sağlanacak hocam? Yani belirti vermeyen vakalardan çok bahsediliyor. İşte ya bilmemişiz, görmemişiz, fark etmemişiz de diyebilir. Bir şekilde o sorumluluktan kaçabilir veli. Onun kontrolü nasıl sağlanacak?
Yani şunu söyleyeyim, çok sevdiğim bir cümle vardır. İdeal mevcuttaki iyinin baş düşmanıdır. Her şeyi bir karar alındı. Bu bir terazi, pandemi süreci bir terazi. Bir süre sadece sağlıkla ilgili bir terazi daha ağır tuttuk. Ama dünyada olduğu gibi ekonomik koşullar ve yaşamsal süreçler ve psikolojik süreçler ortaya geldiği zaman burada bir denge noktasına gelmeye çalıştık. Bu denge noktasına gelmeyenin açılım sürecinin sorunları yok muydu, riskleri yok muydu? Tabii ki var. Yani biliyorsunuz sizin kanalınızda da söylendi. Sınavın yapılmasında riskleri vardı ama bir şekilde yapmak mecburiyetindeydik. Bu sadece okulların yapabileceği, ne kadar taahhüt alırsanız alın ki gençlerde biliyorsunuz semptomlar fazla olmuyor, taşıyıcı oluyorlar. Ancak ateş ölçebilirler. Ve mümkün olduğu kadar okullarda bu sosyal mesafeye maskeyle en azından birbirleriyle teması olacak süreçlerde maskeye uymalarını sağlamaya çalışırlar. Çünkü özellikle ilkokul, anaokulunda çocukları maskeyle oturtturmak ve bu süreçte de aslında kayıp da en fazla onların öğrenme kaybı. Bu süreçte de onları zorlamak çok mümkün olmayacak. Bu bir risk midir? Evet. Ama umuyorum ki, tekrar ediyorum, 2 ay içerisinde sayılarımız, vaka sayılarımız çok daha fazla aşağı inecektir ve bunların daha düşük bir risk olarak göreceğiz. Çünkü sadece velinin verdiği taahhütlü olmaz ama bu taahhütü de almak mecburiyetindeyiz. Çünkü bazen veliler okulu bir bakım evi olarak görüyorlar.
Doğru, haklısınız.
Bir şey olmaz diye düşünebiliyorlar. Bir şey olmaz olarak düşünmemeleri lazım. Hem kendi ailelerin sağlığı hem de diğer çocukların ve ailelerin sağlığı açısından özellikle büyük ebeveynler ve büyük aile fertleriyle ilgili bu riskle ilgili çok duyarlı davranmaları gerekir. Ama burada tabii en dikkat etmemiz gereken şey şu: servisler.
Yani düşünün ki yemekhaneleri, kantinleri kapatabilirsiniz. Yemekhaneli dönüşümlü yaptınız. Bu yapılabilir. Birçok okulda yapılabilir. Ama servislerde imkanlar nispetinde bunu yapmak mümkün değil. Şu da mümkün değil çünkü genelgede şöyle bir şey var. Her gün aynı çocukla aynı öğretmen aynı yere oturacak. Doğru da bu servisler günde bir servis yapmıyor. En az 3 servis yapmak mecburiyetinde ki geçimini sağlayabilsin. Onun için burada da mümkün olduğu kadar öğrencilerimiz eve gittiği zaman okula girişte dezenfektan kullanmalarını sağlamak, ama tabii dezenfektanı da çok dikkatli kullanmak gerekiyor ki bazı cilt hastalıklarına sebebiyet vermesin diye. Eve döndükleri zaman da onların el, yüz veya gerekliyse duşla ilgili şeylerini muhakkak ebeveynlerin yaptırması gerekiyor. Servislerle ilgili bir önlem almak mümkün olmayacaktır. Bu ilk öğretimde daha doğrusu sınavla girilen okullar dışında kendi mahallelerinde okul olduğu için onlarda bir avantaj var. Ama bugün servisler özel okullarda da var, devlet okullarında da var. Bir başka konu da yurtlar. K12'de çok yoğun değil ama üniversitelerde yurtlar var ve yurtlar kalabalık. Bu nasıl çözümlenecek bilmiyorum. Kredi Yurtlar Kurumu'nun bununla ilgili bir çalışma yaptığını biliyoruz. Nasıl sağlanacak? Evet, başucu, ayak ucu yatabilirsiniz ama o odanın içindeki metrekare hava noktasında nasıl çözümlenecek? Çünkü başka illere gidiyorlar, ister istemez gidiyorlar. Onunla ilgili önümüzdeki süreçte göreceğiz. Onun için de 3 ayımız var. Eylül sonuna kadar 3 ayımız var. Tekrar ediyorum, İnşallah pandemiyle ilgili çıktılar 3 ay içinde negatif bir noktaya gelir ve daha huzurlu bir şekilde normal yaşamımıza döneriz.
Umarız. Sizi dinlerken de aklımdan geçiyor. Aslında ne kadar kapsamlı bir iş olduğunu bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Yani okulları açıyorum, kapıyorum demekle kalmıyor. Aslında alt başlıklar o kadar kritik, hayati ki sonuçta bir çocuk, genç, bunun üzerine konuşuyoruz. Şimdi bu pandemi sürecinde benim çevremde çok sıklıkla duyduğum, velilerden çok sıklıkla duyduğum bir serzeniş. Ah vah, koskoca 3 ay boşa gitti. Çocuklar evde, tamam uzaktan eğitim yaptı, yapamadı, ne kadar verimli oldu. Okul açılacak 3 haftada 3 ayın kaybı telafi edilebilecek mi, edilemeyecek mi? Ne düşünüyorsunuz bu noktada? Bu telafi eğitimiyle bir şekilde o aradaki boşluk kapatabilecek mi? Çünkü özellikle ilkokul sonuçta bütün eğitim hayatının yapı taşları orada karılıyor, o temel orada karılıyor. Oradaki eksiklik nasıl giderilecek?
Yani tabii bu süreçte hepimiz gördük ki aslında veliler çocuklardan daha fazla okulu özlediler. Haksızlar mı? Evet, çocuğa rol model olma, yakın olma imkanları oldu ama Bir de özellikle yani ortaokulun altındaki, yani 8. sınıfın altındaki, 7. sınıfın altındaki çocuklarla ilgili veliler tabii onları yönlendirmede çok zorlandılar. Haklılar da. Bu süreci sağlıkla geçirmeye çalıştılar ama hem toplum olarak psikolojik çıktıları var, hem veliler açısından, ebeveynler açısından, hem de çocuklar açısından maalesef negatif psikolojik çıktılarla karşı karşıyayız. Şimdi bir kere şunu net olarak söyleyeyim. Ben Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı olarak belki de biraz da acımasız olarak söylüyorum. Bu ülkede maalesef eğitimde çok nesil kaybı veriyoruz. Yanlış eğitim politikalarından, yanlış süreçlerden dolayı, sürekli sistemi değiştirmekten dolayı veriyoruz. Ama hiç kimse korkmasın. Pandemi sürecindeki süreç 61 gün eğitim kaybıdır. Bu 61 gün telafi edilemeyecek bir süreç değildir ama bilinçli yaparsanız. Bunun altını çizerek söylüyorum. Buradaki sorun şu. Aslında dünyada da bunlarla ilgili çalışmalar var. Hatta bunların ekonomilerine, ülke ekonomilerine yansımalarıyla ilgili çalışmalar var. Örneğin McKinsey'in yaptığı çok önemli olan bir şeyi size şöyle bir göstereyim. Burada senaryolar var. Diyor ki eğer okullar Eylül'de açılırsa, eğer Ocak 2021'de açılırsa veya Eylül 2022'de açılırsa öğrenme kayıpları ne olur diye. Ve bunu da yüz yüze eğitimdeki kayıp ne olur? Uzaktan öğretimdeki kayıp ne olur? Dezavantajlarla ilgili kayıp ne olur diyor. Dezavantajları yanlış anlamayalım. Dezavantajlar sadece engelliler değil. İlk öğretimdeki çocuklar da dezavantajlar uzaktan öğrenmede. Çünkü onlara uzaktan öğrenimle bunu gerçekleştirmeniz mümkün değildir. Zaten şunu net olarak söyleyeyim ki uzaktan öğrenme yetişkinler içindir. Yani ve bunun doğru yapılmazsa ekonomik çıktıların sıkıntılı olacağı söyleniyor. Şimdi buradaki süreçte K12 noktasında baktığımız zaman bir okula çocuklarımız geldiği zaman iki tane test yapmamız lazım. Bir tanesi kazanım kaybı testi. Bu arttı. Niye? 61 gün üstüne bir de yaz tatili geldi. Yani Türkiye'de eğitim 180 gündür. Aslında Avrupa ortalaması 200 gündür. Türkiye'de eğitim gün sayımız biraz OECD ortalaması 210 gündür. Biraz aşağıda. Ona rağmen ciddi bir kayıp oluştu. Öğrenme kaybı oluştu. Öğrenme kaybı da kişi kişiye fark edecektir. Onun için bizim hep önerimiz şu oldu. Telafi programı eski sınıfında yapılmalıdır. Çünkü niye? Öğretmen öğrencisini tanıyor eski sınıfında. Yeni sınıfa geçtiği zaman öğretmenlerin bir kısmı değişiyor. Onun için bu süreçte bir, kazanım testi yapılmalı. İki, psikolojik olarak bir test yapılmalı. Yani çocuklarımızın, öğrencilerimizin, hatta öğretmenlere de bu yapılmalı. Bu süreçte psikolojik olarak ne kadar etkilendiğini bilmek mecburiyetindeyiz. Bunu anladıktan sonra sınıfta öğretmenler çocukların eksiklerini giderecek 3 haftalık bir süreçleri olacak.
Ben şunu net olarak söyleyeyim. Bilinçli bir 3 haftalık süreçte çocukların öğrenme kayıpları ortadan kalkacaktır. Bununla ilgili en ufak bir tereddütümüz yok. Ama şöyle olmaması lazım. K12 noktasında söylüyorum gene, lise sona kadar olan da. Bakanlık bir program açıklayacak. Bu program birebir herkesle aynı uygulanacak olursa yanılgıya düşeriz. Çünkü herkesin öğrenme kaybı farklıdır. Onun için bakanlığın bir yönetim süreci tasarlaması gerekiyor ki UNESCO da hep bunu tavsiye ediyor. Bu en sonunda okula kadar aşağı inmelidir. Yani bakanlık, il, ilçe milli eğitim ama okulda asıl telafi süreçleri temel prensipler dışında organize edilmelidir. Velilerimizin burada en ufak bir kaygıları olmasın. Yüksek öğretime geldiğiniz zaman orası biraz daha kritik. Yüksek öğretimde şu ana kadar bir telafi programı açıklanmadı. Biz özellikle diyoruz ki muhakkak yüksek öğretimde de telafi programı olmalı. Çünkü eğitim üst üste konarak gider. Özellikle yüksek öğretimde bazı dersleri üst üste koymazsanız başka bir sıkıntıyla karşı karşıya kalırsınız. Okul terkler ve başarısızlık. Bugün lise noktasında bile açık liseler Türkiye'de büyük bir okul türü haline dönüştü. 1,5 milyon üzerinde öğrencisi var. Onun için bunun muhakkak yapılması lazım. Yüksek öğretimde çocukların eksikliklerinin giderilmesi lazım. Bununla ilgili tedbir almamız gerekiyor. Şunu sakın unutmayın. Yüksek öğretimde Milli Eğitim Bakanlığı bir miktar hazırlıklıydı. EBA ile ilgili bir hazırlık yaptığı için. Fakat 11. ve 12. sınıflarda EBA'ya kayıt bile 1 milyon olduğunu göz ardı etmeyelim. Yani %50'si. Sadece kayıttan bahsediyorum. İzlemekten bahsetmiyorum. Ama bir sürü program Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapıldı. Yüksek öğretimde ise tamamen üniversitelere bırakılmak mecburiyetinde kalındı. Doğru veya yanlış. Ama yüksek öğretimdeki öğrencilerimizin teknolojik imkanları ve biliyorsunuz sınavları Türkiye'de uzaktan öğretimle, yani bilgisayar üzerinden yapmak aşağı yukarı mümkün değil. Çünkü bu nesil çok rahat sınavlarda küçük manipülasyonlar yapabiliyor. Ödevler ve sınavlarla çocuklar doğrudur bu. Yani çocuğu sınıfta bırakacak öğrencimize halimiz yoktu. Öğrencileri bir üst seviyeye geçirdik. Ama bir üst seviyedeki eksikliklerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bir de örneğin hemşirelikte, yani pratiği olan branşlara çok ciddi sıkıntılar olabilir. Onun için üniversite bitirtmiş bile olsak ondan sonra yeni iş süreçlerinde bu arkadaşlarımızın bir takviye alması gerekir. Yoksa bu sağlıkla alakalı konularda bazı sıkıntılar doğurabilir.
Peki.
Sonuç olarak özetlememiz gerekirse bilinçli bir telafi sürecinde bunların hepsi ortadan kaldırılabilir. Pandemi sürecinin çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyoruz. K12'de şöyle bir avantaj da vardı. Biliyorsunuz Z nesli son zamanlarda çok konuşuluyor. Evet. Ebeveynlerden daha az strese girdiler. Çünkü onlar sosyal medya üzerinden, arkadaşlarıyla internet üzerinden sosyalleşiyorlar. Oturup onlarla orada sohbet edebiliyorlar. Bizim yapamadığımız bir şekilde yapabiliyorlar. Ama oradaki sıkıntı da şuydu. Z nesli yasaklara karşı çok isyankardır ve çabuk sıkılır. Orada bir dezavantaj vardı. Bu sürecin çok bilinçli bir şekilde programlandığı zaman atlatılabileceğini düşünüyoruz. Ama sonuç itibariyle de nasıl normalleşme sürecini başlattıysak, yaşamsal sorunlarla daha fazla karşı karşıya kalmamak için eğitim sürecinde başlatmak mecburiyetindeyiz.
Peki. Sayın Selçuk Pehlivanoğlu, çok teşekkür ederim NTV yayınına katıldığınız için, keyifli bir sohbet oldu. Teşekkür ediyoruz. Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu konuğumuzdu.